Merhabalar. Şimdi burada yine bir beyin tümörü vakası. Akgül'le beraberiz. Akgül dört yıl öncesinde görme bozukluğu, dengesizlik, uykuya meyil şikayetleriyle başvurmuştu. Beyin tümörleri konusunda üçüncü ventrikül, beynin en derinde yerleşen, beynimizin içinde ventrikül dediğimiz havuzcuklar vardır ve beynin bu içinde su, beyin omurilik sıvısı dediğimiz suyun dolaşımını olduğu yerler. Bunların tabii bazen iyi huylu olsalar dahi bu boz dolanımının, su dolanımının yapılmasına engel olan lezyonlar hayatı tehdit edebilir. Körlük, unutkanlık, uykuya meyil, denge bozukluğu gibi durumların yanı sıra solunum depresyonu, yani solunumunu engellemek gibi hastanın hayatına mal olabilecek durumlarla karşılaşılabilir. Transkallozal girişimler, endoskopik girişimler yaparak, bunlar ameliyat teknikleri, hastamızın sorunlarına şifa bulabiliyoruz. Nitekim bunun bir sürprizi var. Akgül Hanım aramızda.
Ameliyat olmadan önce çok ciddi derecede baş ağrılarım vardı. Bununla birlikte zaman zaman denge kayıplarım oluyordu. Bir gün görme kaybı da yaşadım. Çok ciddi derecede baş ağrısıyla birlikte. Ertesi gün göz doktoruna muayene oldum. Ve beynimde ciddi bir ödem olduğunu söyledi bana göz doktoru. Sonrasında Kerim Hoca'yla bizim yollarımız kesişti. Allah'a şükürler olsun. Kerim Hocam bu ameliyatı yapabileceğini söyledi. Ve hani bir doktordan öte o kadar hani böyle abice bir yaklaşım oldu ki Kerim Hocam bize. Yani ben hiç kafamda hiçbir şüphe olmadan ameliyata girdim. Ve hiç unutmam, ameliyata girerken ağlıyordum. Tabii ki hani her ameliyatta olduğu gibi risk, riskleri olan bir ameliyattı. Sonra şikayetlerimin tamamı ortadan kalktı. Hani çok kısa bir süre yürüme problemi yaşadım. Yaklaşık on on iki gün sonra her şey normale döndü. Şükürler olsun.
Evet, bundan sonrasında da sağlıklı bir ömür diliyoruz.
Teşekkürler hocam.